Herkese merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? Tabii ki Munzur Dağları'ndayız. Niye geldik? Mantara geldik. Çarçur mantarı. Ama biraz erken geldik çünkü kar henüz yeni gitmiş. Daha çarçur bile doğru düzgün çıkmamış. Ama biz şansımızı deneyeceğiz. Bakalım rastgele. Yağmur da geliyor. Ee, yani yüzde yüz bu yağmura yakalanacağım. Ama yine de devam ediyoruz mantar aramaya. Yağmur da yesek durmak yok. Ama şu ana kadar yaklaşık bir yarım saattir geziyorum fakat henüz bir tane bile bulamadım. Muhtemelen e, kar yeni gitti. Otlar yeni çıkmaya başladı ama yağmur yemedi mantar. Mantar yağmur yedikçe büyüyor, nemi seviyor zaten. Şu an hiç belirti yok. Devam. Evet arkadaşlar, sonunda ilk mantarımızı gördük. Şimdi keselim. Süt gibi. Muhteşem. Süper. Evet. Bereketli olsun. Evet, işte sonunda aradığım kömü buldum.
Evet arkadaşlar, şimdi şu yukarıda beyaz eden bir şey gördüm ama mantar mı değil mi bilmiyorum. Şimdi güneş çıktı, daha da bir beyaz etti. Muhtemelen mantar. Şimdi bir bakalım. Bu kadar yukarıya geldiğimize değsin bari. Evet. Güzel bir mantar. Taze. Şimdi biraz gulik toplayacağız arkadaşlar. Burada taze. Burada kar olduğu için karın gittiği yerlerden yeni yeni taze taze çıkıyor. Götürüp biraz kendimize gulik çorbası yapalım. Şu an geldiğim bölge çok tehlikeli bir bölge. Şu ağaçların arasında her zaman mutlaka ayı barınır. Kesinlikle şu an buranın içinde yatıyor.
Artık çıkarsa yapacak bir şey yok. Topuklara kuvvet. Tabii ki bize yetişecektir. Uzaklaşıyoruz. Arkadaşlar bayağı gezdim. Hemen hemen bir kilo mantar buldum. Mantar henüz çıkmamış. Yani çıkmış da yağmur olmadığı için o çıkanlar da öyle küçük kalmışlar. Yağmura ihtiyaç var. Biraz gulik topladık. Biraz mantar. Şu aşağı bölgede biraz ışkın olması lazım. Biraz da ışkın toplarsak eve eli boş, boş dönmemiş oluruz. Şu bölgelerde mantar çok oluyor ama dediğim gibi bu sene yağmur buralara yağmadığı için çıkan mantar da böyle küçük kalmış. Yağmur yağarsa mantar olur, yağmazsa olmaz. Olan da kurur, kurtlanır. İşte burada bakın, dediğim gibi ışkın da oluyor.
Şöyle dağlarda çeşit çeşit arkadaşlar çiçekler var. Gördüğünüz gibi. Harika. Geldiğim yer de çok güzel bir yer. Arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi ayı kazmış kendine yatak yapmış. Burada yatıp şöyle komple bu araziyi gözetliyor. Bu telefonu açık bırakıyorum. Her an her şey çıkabilir. Arkadaşlar şurada yuvası var. Yüzde yüz buranın içindedir. Yüzde yüz. Çünkü telefonda görünmeyebilir ama toprağı yeni eşelemiş orayı. Buradan hemen uzaklaşmamız lazım. Hemen hemen. Hani ayı saldırısı çok tehlikeli. Beni kurtaracak kimse de yok. Paramparça eder valla. Bir de ayının bir özelliği var. Gömüyor arkadaşlar. Köyde daha önceden inek falan parçalamıştı. İneği aylar sonra ormanda bir sadece ayağına denk geliyor. Bir arkadaş ayağını görüyor. Geri kalanını hepsi toprağın altına gömmüş. O şekilde inek bulundu. Yoksa asla inek bulunamazdı. Muhtemelen eti çürütüp koktuktan sonra yiyor herhalde.
Ama şöyle bir şey de var. Bizim buradaki dağ ayıları zararsız, yani zararsız derken orman ayılarına göre daha da sakinler. Çünkü orman ayısı fazla beslenecek bir şey bulamıyor. Ama dağda öyle değil. Sürekli taze ot, her türlü ihtiyacını, besin ihtiyacını karşılıyor. Ama ormandaki öyle değil tabii ki. Arkadaşlar, şarjım da bitmek üzere. Beni izlediğiniz için sağ olun, var olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sezon, yani bu önümüzdeki bir ay boyunca mantar, ışkın sezonu. Dağlara gittikçe size gittiğim güzel yerleri, yerleri çekip videolarını sizle paylaşacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.